Oğlum şuraya baksana, burada birbirinden farklı ürpertici portaller var. Hangisini seçelim?
Yani bileyim ama dur bir düşüneyim.
Düşün bakalım sen. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada Huggy Wuggy'nin portalı var. Benten'in portalı var.
Siyah kafanın portalı var. Unique Bıy'ın portalı var.
Ve son olarak da Örümcek Adam'ın portalı var.
Bence örümcek adamın portalına gerek baba.
Tamam oğlum, Örümcek Adam'ın portalına girelim o halde. Haydi bakalım atla.
Bu iyisi de neyisi baba, örümcek adam nerede?
Neden bileyim oğlum? Hani örümcek adam sesimizi duymuyor mu lan, ne desin? Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz.
Anne, örümcek adamın burada olduğundan emin değilim ama başka yerde galiba.
Olabilir oğlum, hani burada bir tane sandık var. Hani bu ne böyle, sandığın içinden nasıl silah çıktı? Ne yapacağız ki bu silah?
Ne bileyim ama galiba kendimizi koruruz.
Hile ana, kendimizi koruruz. Anne o ne la?
Anne orada canavarlar valla.
Hele oğlum sakin ol. İş vallahi duyacaklar.
Siz de kimsiniz? Sizi burada ilk defa görüyoruz. Aa, örümcek adam için gelmiş olmalılar.
Örümcek adam nerede?
Bunu asla size söylemeyiz.
Anne mama, bu canavarlar çok kalabalık.
Evet oğlum, çok kalabalıklar ama biz onlardan daha güçlüyüz.
Bizden asla güçlü olamazsınız. Green Goblin'e haber verin. Örümcek adamı kurtarmak için geliyorlar.
Anne şu eve baba.
Gel oğlum gel. Ana buranın içinde de canavarlar var.
Bana ateş ediyorum baba.
Önümden çekil oğlum. Ana burada da bir sürü canavar var.
Hayır. Green Goblin patron. Örümcek adamı kurtarmaya geliyorlar. Savaşmaya hazırlanın.
Demek örümcek adamı kurtarmaya geliyorsunuz ha. Onu asla kurtaramayacaksınız.
Bu da ne baba böyle, baksana Green Goblin.
Oğlum dikkat et ana. Canavarlar her yerde.
Ha, örümcek adamı asla bizden alamayacaksınız. O cezasını çekecek.
Örümcek adamı bizden alamayacaksınız, anladınız mı?
Siz öyleyse örümcek adamı verin bize.
Asla vermeyeceğiz. Aa, canavarlar saldırın şunlara. Aa!
Ah, Green Goblin'i yendik baba.
Yendik de oğlum. Anne örümcek adam neydi? Onu henüz göremedim.
Örümcek adama ulaşamayacağınız bir yerde asla onu kurtaramayacaksınız. <laughs>
Anne bu ne la böyle? La canavar canının başlanması istiyorsa örümcek adamın yerini söyle.
Bunu asla yapmam.
Söylemezsen ölürsün öyle.
Aynen öyle. Anne bu ne la böyle, burası yukarıya çıkıyor.
Anne ben aşağı düştüm. <laughs>
Oğlum dikkatli olsana la. Vallahi bayağı bir yüksek bir yere çıkıyoruz.
Sesimi duyan yok mu? Kurtarın beni. Ha, buradayım.
Anne örümcek adamın sesi bu.
Örümcek adam geldi, kurtaracağız seni.
Çocuklar sonunda geldiniz. Green Goblin'i nasıl geçmeyi başardınız?
Boş ver sen onu, iyi misin sen?
Sayenizde daha iyiyim çocuklar. Beni kurtardınız.
Önemi yok örümcek adam, biz senin için her şey yaparız.
İyilik yapan iyilik bulur çocuklar. Görüşmek üzere.
Mama ne oluyor?
Aa, garip garip şeyler oluyor. Anne ne oluyor la, dünya üzerime gelmeye başladı. Aa!
Mama örümcek adamı kurtardık değil mi?
Kurtardık ya oğlum anne. En sonki hatırladığım şey dünya üzerimize doğru geliyordu. Neyse ki kendi dünyamıza döndük. Şimdi hangi portala girek?
Huggy Wuggy'ye mi giysek siyah kafayı mı?
Ya da Benten'e mi girsek de bilemedim valla. Arkadaşlar sizler de yoruma yazın hangi portala girelim. Huggy Wuggy diyenler 1 yazsın.
Benten diyenler 2 yazsın.
Siyan kafa diyenler 3 yazsın.
Unique diyenler de 4 yazsın.
Aynen öyle, yoruma yazın, yorumlarınızı bekliyoruz. Anne herkes bir yazıyor o zaman oğlum. Huggy Wuggy'nin portalına girelim.
Haydi baba atla.
Sizi Allah mı gönderdi? Çok şükür bizi kurtarmaya geldiniz.
Ne kurtarması amca? Ne biz nereye geldiğimizi daha bilmiyoruz.
Hile anne burası neresi?
Burası deli köyü deli. Tüm deliler burada yaşar.
Demek deli köyü ha? Anne şu ilerideki mavi kıyafetliler de kim?
Durun, yaklaşmayın. Onlar lanetli Huggy Wuggy'ler. Onlar yüzünden köyümüz köylülükten çıktı.
Anne baba ne yapacağız?
Ne bileyim oğlum la. Anne gibi şunlarla bir konuşalım, belki anlaşırız. La mavi kılıklı kıyafetliler ne yapıyorsunuz la?
Ha, siz demek. Ha, sizi hatırlıyoruz.
Anne biz sizi ilk defa görüyoruz. Neden hatırlıyorsunuz?
Yaklaşmayın onlara, sandıktan tabancanızı alın.
Tabanca mı? Ana tabanca mı varmış la burada? Abo!
Anne burada zombi kafası var. Bundan yoksa zombi mi yiyor?
Aa, zombi falan yemiyoruz. Aa.
Anne belki biz zombi yemiş olabiliriz.
Anne bu yaşlı amca bizi yedi baba.
Lan yaşlı amca sen bizim yedin la.
Hayır.
İhanetçi seni. Baksanıza arkadaşlar. Bu yaşlı adam ve deli köyü bizim zombilerimizden birini yemiş. Kendi kardeşimizi yemişler la.
Bunun intikamını onlardan alacağız baba.
Aynen öyle oğlum. Öncelikle şu Hugi Wugi'lerden kurtulmalıyız.
Bizi asla durduramazsınız. Hugi Wugi'ler deli köyün sahibi oldu artık. Bu köy bizim.
Anne yerde zombi kafası var baba.
Vallahi oğlum nasıl bir yere geldik bilmiyorum ama buradan derhal kurtulmak istiyorum.
Buraya giriş var, çıkış yok. Asla çıkamayacaksınız. Aa!
Baba çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum oğlum ama mücadeleye devam etmeliyiz.
Gelin buraya zombiler.
Mama ne oluyor?
Ana tuzağa düştük la. Hiçbir şey yapamıyorum.
Sizi lanetledik. Bu sudan çıkamayacaksınız.
Anne silahım ateş etmiyor baba, tutukluluk yaptı.
Ana benimkisi çalışma. Ana bir kurşun bir kurşun atıyor.
Aa!
Lanet bozuldu.
Evet oğlum. Bu ne böyle burada sandıklar var. Hepsi de boş galiba.
Anne bomboş sandıkları koymuş bunlar.
Boş yer oğlum, boş sandık. Ana burada bir tane daha sandık var. Ana ne oluyor la?
Sizin burada ne işiniz var? Hugi Wugi patrona yaklaşamayacaksınız. Aa!
Hugi Wugi patron da kim?
Ne bileyim oğlum da galiba bunların kralı. Ana o ne la?
Sizin kokunuzu alabiliyorum. Sizler benim Hugi Wugi'lerimi aldınız.
Yok canım, ne Hugi Wugi alması bir şey.
Neyse ne şeyi, ne demeye çalışıyorsun?
Siz onun kusuruna bakmayın. Kendisi daha 7 yaşında. Ana ne dediğini bilmez.
Hiç de bile ben ne dediğimi çok iyi biliyorum.
Yok canım öyle mi? Ana ne oluyor la?
Ben size şimdi gösteririm. Ah, benim Hugi Wugi'lerimi benden alan her şeyi almış olur.
O zaman alsana.
Hayır, boyum çok uzun. Ah, hareket bile edemiyorum.
Baba üflesene.
Üf üf üf. Sen oğlum sen.
Anne bu da su varmış da niye sönmüyorsun?
Oğlum manyak mısın da sen anne suya gireydin ya. Ana bu da ne böyle? Oğlum ne oluyor?
Anne ne oluyor la?
Ah, tuzağa düştük. Anne çıkarın da bizi buradan.
Baba yukarıya baksana.
Anne ne oluyor la? Ah, üstümüze sular geliyor.
Az kalsın boğulacaktık.
Sonunda vallahi kurtulduk.
Evet oğlum. Arkadaşlar şimdi sıradaki ürpertici portalımız hangisi olsa?
Siyah kafa olsun mama.
Emin misin oğlum? Hani Haziran kafa vallahi çok değişik duruyor. Neyse seni kırmayacağım. O halde Siren kafa portalı giriyorum ben de Allah.
Bu işi de neyse?
Ana burası bana bir tanıdık geldi oğlum. Ana bura bizim ev olmasın.
Yok canım daha neler neyi mi baba, manyak mısın sen?
Ne bileyim oğlumla belki de evimize gelmişizdir. Buradan da bir sandık çıktı. Ana gene bir silah.
Yoksa ana o ne, okuma onu.
Niye okumayacakmışım oğlumla, belki de önemli bilgiler içeriyordur, bekle. Eğer bu notu bulduysan şanslısın, derhal bulunduğun evden uzaklaş. Siren kafanın laneti tüm köyü sardı. Canını seviyorsan kaçarsın, buralara bir daha gelme, yabancı mı?
Ana siyah kafanın lanetimi ne yapacağız ha?
Ana ne oluyor la? Ana! Evden uzaklaşmamız lazım oğlum, kaçmalıyız. Ana sıkıştım.
Mama ben burada kaldım.
Oğlum kapıdan çıksana la. İyi misin?
Bu yeni patlayacağını hiç düşünmemiştim.
Ana oğlum kaçmalıyız, yürü. Şuraya doğru kaçak. O ne la?
Oo, yemekler mis gibi. <laughs> Yiyeceğim la sizi.
Mama bunlar da kim?
Ana ne bileyim oğlum la. Baksana bunlar. Ana canavara benziyor.
Teessüf ederiz, biz canavar değiliz. Siz o evden nasıl çıktınız?
Anne canımızı zor kurtardık la oradan.
Hele sizin yüzünüzden az kalsın ölüyorduk.
Bizi asla durduramayacaksınız. Aa, Siren Kafa sizin burada olduğunuzu biliyor. Aa, onun lanetine tanık olun.
Mama kurtar beni.
Ana ben nasıl oraya geleceğim la? Geldim.
Gelin lan buraya, canavar mısınız manavar mısınız, gelin lan. Ana ne oluyor la?
Oğlum sakin olsana la. Galiba bu siren kafanın uşaklarından kurtulduk. Ana bura bir yere gidiyor.
Ana nereye gidiyor bura?
Ne bileyim la. Dikkatli olalım, yavaşça çıkalım. O ne la?
Sizin burada ne işiniz var? Aa!
Bunu da yendik.
Umarım artık siren kafanın uşağından çıkmaz bir daha. O ne?
Aa, siz benim uşaklarımı nasıl geçtiniz? Nasıl buraya kadar geldiniz?
Anne zor oldu Ama gelmeyi başardık.
Heyla hani senin uşakların da pek bir güçsüz.
Siz benim uşaklarıma güçsüz mü dediniz? Ah, bunun intikamını alacağım sizden.
Duysana bir adam.
Adam mı dedin sen bana? Ah, ben tüm canavarların kralıyım.
Yok canım, biz de zombi kralız. Ya demek sen öyleysen biz de öyleyiz.
Oh, yeah.
Ama bir şey oluyor.
Anan ne oluyor la? Bir yere doğru çekiliyoruz. Oğlum ne olacak la?
Ana aşağı düşeceğiz galiba.
He, o da neydi öyle?
Ana bizi bir şey çekti.
Hile vallahi neyin çektiğini anlayamadım ama az kalsın vallahi bacağımızı kırıyorduk. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz üzere bugünkü videomuzda hangi ürpertici portalı seçmeliyim oynadık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda da iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.